Türkiye'de yaşanan motorcu kavgaları bayağıdır izlemiyorduk. Gelin buyurun. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bayağıdır böyle videolar izlemiyorduk, bir izleyelim. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Burada sağlam kavga çıkar. Sağlam kavga çıkar. Şimdi bu adam burada bekliyor. Bu adamın geçmemesi lazım. Burası çünkü zaten kapalı. Bu adam ters yöne girecek, oradan geçecek güya.
Bak bu dubaları sizin için koydular bu dubaları. Aşağı dolaş, oradan dolaş. Ne? Ne var? Gerizekalı. Gel. Gerizekalı.
Motorcu kavgaları ve kazalarının yeni bölümüne hoş geldin. Yine birbirinden farklı sebeplerle tartışan ve kavga eden motorcuları izleyeceğiz.
Hoş bulduk. Haydi bakalım.
Ayrıca klasik olacaktır ancak yorum ve görüşleriniz benim için gerçekten önemli. Öneri ve görüşlerinizi yorumlarda.
Oğlum video başa mı sardın? Nasıl oldu bu? Sanki gidip bir daha aynı yere gelmiş gibi olmadı mı benim mi? Bir dakika.
Gel. Gerizekalı.
Kesti mi? Nasıl oldu? <laughs>
Motorcu kavgaları ve kazalarının yeni bölümüne hoş geldin. Yine birbirinden farklı sebeplerle tartışan ve kavga eden motorcuları izleyeceğiz.
Ha, kesmiş ya.
Ayrıca klasik olacaktır ancak yorum ve görüşleriniz benim için gerçekten önemli. Öneri ve görüşlerinizi yorumlarda belirtin lütfen. İyi seyirler.
Eyvallah. Aleykümselam, aleykümselam.
Motorcu saatte 60 km hızla giderken o sırada karşıdan karşıya geçen bayanla karşılaşıyor. Muhtemelen motorcuyu görmüyor. Ayrıca yol kenarı toprak ve bu yüzden kaza atlatıyor.
Bak burada teyzedeki rahatlığı zaten kimsede göremezsin. Bir de ben mesela burada motor sürüyor olsam bayağı bir direkt ani frene basardım yani ya. Hiç ilerlemezdim. Dolgu bak. Baba yavaş. Aman dayı, aman dayı, aradan yaya çıkar.
Anan senin ben.
<laughs> Ne oldu? Kapıyı açtı la. He, kaza olmuş.
Dayı arada beni kaynatıyordu.
Dayı umurunda bile değil.
Dayı arada beni kaynatıyordu. Kapıya giriyorduk.
Şimdi burada motorcu hatalı değil mi? Ben hep motorcuyu burada hatalı görüyorum. Çünkü hakkı değil oradan geçmesi. Doğru muyum? Tamam, motorcu hatalı ama ben bir sürücü olsam yine de aynaya bakardım. Ne olur ne olmaz kardeş. Sonuç olarak hatalı da olsa motorcular o aradan geçiyor artık bu yani. Bir şey artık yani.
Neler olacağından habersiz ilerleyen öndeki motorcu kötü bir an yaşıyor. Beyaz araç bulunduğu şeridin sağına doğru aşırı yaklaşıyor ve motorcunun düşmesine neden oluyor.
Kral sen konuşma yeni mi çıktı bu konuşma şeyleri ya? Değişik bir tat katmış. Abo!
Hi.
Aleyhil azim. La havle ve la
Bir korna basaydın ya la.
illa billahil alim.
Sende bir şey yok değil mi?
Daha yap abi sen. Bir şerit daha yap şöyle tam olsun.
Sende bir şey yok değil mi? Geç geç, bir şey yok.
Ha?
Sende bir şey yok değil mi?
Ben de bir şey yok.
Tamam.
Bir şerit daha yap abi şöyle. Tam böyle 3 şerit 5 şerit olsun. Rahat rahat gidin.
Çantan çarptı, çantanı.
Abi ben niye motora biniyorum İstanbul'da? O araya giremeyeceksem.
Tamam, sabah sabah gerek yok. Gerek yok abi, kusura bakma, tamam.
Abi tamam. Hadi Allah'a emanet. Tamam abi sen.
Bu arada bir şey diyeceğim. Motorcu eyvallah, sen o düşünceyle almış olabilirsin o motoru ama öyle bir hakkın yok. Ya bu videolarda hep bunu söylüyor sanki böyle çok karşıymış gibi ama yani. Hatalı baba yani. Adamın bir suçu yok ki.
Sıkıntı yok abi, devam et, boş ver.
Tamam.
Yok yok. Haklısın abi, sen devam et. Sıkıntı yok abi. Ay.
Abi niye uzatıyorsun? Gözünü seveyim. Bak canım yanmış zaten. Tamam abi. Tamam, Allah'a emanet abi bak. Bak tamam abi. Allah'a emanet abi. Tamam abi. Ben 4 tane arkadaşımı kaybettim abi bunun tepesinde. Hala devam ediyorum işte. Hala da konuşuyorsun.
Kamyon sürücüsü
Analiz masası.
düz yolda fren ışıkları yanmadan yolun başından beri de yanıp sönen sinyaliyle birlikte anlamsız bir şekilde aniden yavaşlamaya karar veriyor.
<laughs>
Motorcu da yavaş halde giderken maalesef o kötü an yaşanıyor.
Abo. Baba bu kamyonlarda en çok korktuğum bu dorseleri var ya baba. Bu olduğu gibi demir mi artık çelik mi neyse ne. Ya bu adamın ani bir freninde adamın ruhu bile duymaz. Arkadaki hızlıca gelip çarpar. Adamın haberi bile olmaz. Çok korkutucu bu ya. Böyle çok hayatını kaybeden insan da var. Bu harbi çok kötü ya. Çok korkutucu. En çok korktuğum şeylerden biri.
Çok korktum.
Senin ben tamam mı? Frenler tutmuyor ki. Senin ya.
Adamın umurunda olmadı la.
Ya. Ya.
<laughs> Kendi kendine mi bağırıyor vın vın diye. <laughs> Vın vın vın. Vın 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 vın. Bak bak bak, İstanbul beyefendisi. Bu reisi hatırlıyorsunuz, her yerde kavga ediyor. Bu adam çok agresif.
Öndeki motorcu hızla giderken şerit değiştiren Kia'ya çarpmamak için manevra yapıyor. Motorcu toparlayamayınca maalesef düşüyor. Toparlayamayınca maalesef düşüyor.
Abo. Bu da önünü kesti la.
Hızlı değilim ki be abi. Sen bak atmanla ben zaten toparlayamadım motoru.
Oğlum orada başka kazalar da mı oldu? Ne oldu lan? Bir tık gazlı gelmişiz ki çok da değil, eyvallah, kusurumuz bu olsun. Yine bir kontrol edersek şerit değiştirmeden önce mantıklı olur. O yüzden konu çok uzamadı. Kaza etkisiyle herkes aynı tepkiler verir. Bir geçmiş olsun.
Plaka değilmiş abi. Başkan geçmiş olsun.
Kia'nın daha dikkatli şerit değiştirmesi, motorcunun ise daha yavaş gitmesi gerekirdi. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin lütfen.
Aynen öyle analizci reis. Haklısın.
Ya reis bir şey diyeceğim ya.
Amına koyayım, ne oldu lan?
Bir şey var mı?
Yağmurlu
Baba yağmurlu hava en korktum bak. Yağmurlu havada bu motorlar var ya kayar gider ayağının altından. Ben zaten bak bir kere Koray'ın motoruna bindim. Direkt indir dedim ya beni. Ben sevmiyorum bak. Nefret ediyorum ya motordan. Ha seven eyvallah. Şey yaparım ama bana çok korkutucu geliyor ya. Hiç güvenli değil. Bir de Koray Moray amanım deli gibi sürüyor amcık.
havada ıslak zeminde sürüş yaparken daha dikkatli olmakta fayda var. Nedenini izleyelim.
Kaydı 116 ile. 116.
Aman aman Caner, aman aman. O neydi öyle be?
O acaba teker boşa döndü diye mi hız birden artmış gibi oldu la?
Nedenini izleyelim.
He tamam lan ne 116'sı dedim ben de amına 116 nasıl topladı? O boşa döndüğü için öyle oldu.
Aman aman Caner, aman aman. O neydi öyle be? Oy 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 oy. Acayip kaygandı orası ya.
Burada muhtemelen ABS falan korudu değil mi? O olmasa belki orada biraz daha atardı yani. Burası neresi? İstanbul Akaretler. İstanbul'da neresi olduğunu tutturamadım.
Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız taksicilerle bu olayı çok yaşarsınız. Galiba biz görünmeziz.
Görmüyor mu beni?
Ya git amına koyayım. <laughs> Dayı öyle bir tepki verecek gibi. Makas vuruyor. Aman aman. Oğlum bu bir şey mi akıtıyor la? Ha yok o zaten yolda varmış o.
Biraz önce görünmeziz demiştim ya. Motorcu şeritte yine yok sayılıyor. Daha sonra kamyon sürücüsü tartışmaya giriyor. Motorcunun olayı uzatmamasıyla olay son buluyor.
Oha oha. Vallahi edecekti ha. Aleykümselam.
Abi cama at, cama at, cama at. Cama at, cama, geri zekalı.
Dur dur. At camı, at camı. Camı at.
Son saniye gördü. Bence yanındaki arkadaştan dolayı göremedi ilk başta, sonra gördü. Kör noktada kaldı gibi.
Görmüyor musun? Ne? Ne? Bak ben buradan gidiyorum ha, şeridinden. Bak. No. Bak şimdi kamera kayıtta, ben şimdi bak bir şey demek istemiyorum. Tövbe estağfurullah. Geri zekalı ya.
Eziyordu bu arada, harbiden eziyordu.
Havalar güzel diye. Hafta sonları falan full çıkacağız. Yani daha yakın zamanlarda periyodik bakımlarını yapmak zorunda.
Aman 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 aman. Aleykümselam aleykümselam. Dikkat etmek lazım.
Çok iyi.
İşte büyük şehirde araç kullanmanın cezası. Çoğunluğu sabırsız olan sürücülerle aynı trafiktesin.
Analiz olayını beğendim arkadaşlar. Siz beğendiniz mi analiz olayını? Aleykümselam aleykümselam. Analiz olayı iyiymiş. Güzel olmuş. Analiz bir tat katmış. Türkiye'de yaşanan motorcu kavgaları. Bir tane daha bölüm izleyek, sonra diğer videoya geçecek.
Ha. Abi ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Bir karar ver anasını satayım. Sağa mı gideceksin, sola mı gideceksin ya? Sen sola bir anda sinyal verdin diye ben sağına geçtim. Armut gibi duruyorsun ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Okulun içinde böyle adam dumur oldu, böyle kaldı. Far görmüş
Abi chatte biri sana mal yazıyor. Moderatör abiler namusunu koruduk, sakin. Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Beni koruduğun için. İşte bu. <laughs> İşte bu.
tavşan gibi kaldı.
Mert abi niye chat yardım edin, önceki donate. Abi Arda Hazır diye bir kanal keşfettim. Pakistan'da kaçak alkol videosu aşırı eğlenceli. Yırtık pantolon kanalına benziyor. Tamam bakalım bir ara. Arda Pazır. Eyvallah. Abi Last of Us'ın dizisi ha, onu okudum zaten, sonrasında gördük. Burada motorcu köküne kadar haklı. Vay, üzerine sürecek bir de la. Araba sağdan sollanmaz mı? Adam bir şey sollamadı lan, adam yolunda gidiyor.
Kamera var ama bak görüyorsun, kamera var. Allah Allah, bak aynaya ya.
Görmüyor musun aynadan, görmüyor musun?
Ne alaka ya, kim kimi solluyor?
Beni ilgilen bir durum yok. Sen aynana bakacaksın dostum, sen aynana bakacaksın. Aynana vurma, neyine vuruyorsun aynaya? Sen aynana bakacaksın.
Görüyor, kamera var burada ya.
Adamı alacaksın, öldürüyorsun. Öldüreceksin adamı.
Bakmıyorsun ki aynaya.
Bir de halen daha geliyorsun üstüne yani.
Sen soldasın, ben sağdayım. Sen niye beni solluyorsun ki sağa geçiyorsun? Tamam, ben de sağ şeritteyim.
Ya kayıtta mı senin kameran?
Evet.
Tamam bitti. Plaka da yok. Memursunuz değil mi? Memursunuz değil mi? Tiplerden belli ya. Tiplerden belli yani. Direkt belli.
Ne ara sen araba kullanmayı biliyor musun ya? Allah Allah, sanki bizde araba yok anasını satayım.
Burada motorcu köküne kadar haklı. <clears throat>
Var mı bunun plaka?
Plakası da yok lan harbi. Heh varmış. Ne oluyor lan?
Ya abicim. Ya abicim bas gitsene ya.
Oğlum ora karışacak ha.
Oğlum yanında babam var. Bu yoldan oraya mı gidilir kardeşim ya?
Oğlum mu? Yolda benim avradıma küfür ederse kralına da giderim ha.
Ya kralı...
Bak, bak. Benim avradıma küfür ederse giderim babacığım.
Abicim git yoluna git ya. Yolu kapatma senin bu kadar insan. Ya hadi sen de bas ya. Hadi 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 hadi. Hadi sen
Say my name.
bas hadi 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 bas bas bas. Lan bas bas. Bas. Yürüyor.
Adamın bacısına küfür etmiş veya anasına küfür etmiş. Adam da inmiş bıçağı çekmiş. Hayırdır amına koyayım. Motorcu da kavga arıyor amına koyayım. <laughs> Motorcu da hepsine postayı koydu gönderdi amına koyayım. <laughs>
Sağa kaçmamız lazım da.
Yo, iyi ayırdı, iyi ayırdı.
Ne beklersin?
Ne beklerim? Motorcu aradan şöyle sola girerken Mercedes'in sağa kırmasını beklerim.
Oha! Mal ya. Çıksam vurmuş da ha.
<laughs> Çetede reklam girdi tam bu sırada amına koyayım. Tam bekliyorum. Bekliyorum. <laughs> Bitince yazın. <laughs> Bitince haber verin. Ha, biz görmedik tamam mı? Hala şu an bunu konuşuyormuşuz gibi davranıyorum. Evet, ne olmasını beklersiniz? Siz ne olmasını beklersiniz arkadaşlar? Başlıyorum. Devam artık.
Oha!
Deli la.
Mal ya. Çıksam vurmuş da ha.
Kaçla gidiyor? 106. O siktir lan. Oğlum adam görmeyip bir anlık sola kırsa öldü lan. Aynadan görüp bence sağa kırdı değil mi? Gördü gördü görmüş. Deli la bu. Altta yazmış, gördüm. Sola dönüş yasak amına koyayım. Yuh. Ne işaret yapıyor? Sola dönüş yasak orada ya. Amına koyayım işaret koymuşlar deli gibi la. Amına koydum yerine hayırdır la. Son sesten gelmiyor. Allah çarpıyor da. Çevirme var mı diye bakıyor. <laughs>
Ne yapıyor oğlum? Yok yok. Yok. Yok, çevirme yok. Eyvallah. <laughs> Var diyeyim de. <laughs> Olduğu gibi dönerdi biliyor musun arka? <laughs>
Dayının sesini duydunuz mu?
Kusura bakma, eyvallah.
Bana yap lütfen, bana kendini görmüyor çünkü. Neyin üzerinde bekleyeyim abi ben burada?
Orada sarıyla kesik bir şey yok mu ya? O değil mi?
Bak kodum çocuğu, gör lan beni. <laughs> Allah Allah, burada bekliyoruz mal gibi. Niye görmüyorsun beni ya? Ama
Neyin üzerinde bekleyiniz diyor ya?
ay ananı gibi.
<laughs>
Lütfen yeşil ışık için üzerinde bekleyiniz. <laughs> Kimse yok mu? Allah Allah. Abi şöyle yaklaşabileceğim, beni görmüyor da. Işık yanmıyor ya. Görmüyor beni. Görmüyor.
Aleykümselam.
Ya. Hı, sonunda.
Bu ne lan? Eziyet gibi amına koyayım. Bir daha motorcu olsam buraya gelmem lan. Taksici de umursamadı ha.
Evet, orada da vardı. Orada da var valla. Yapabilir, sıkıntı yok, herkes tamam.
Kaç kişiler la?
Abi bir dakika sen dur. Geç sen. Abi. Dur şimdi kimler var? Herkes tamam bizden. 6 kişiyiz. 3 6. Tamam.
Benim muayenem bu cuma randevu aldım.
Oğlum ayaküstü kandırdılar la.
Yok, haberiniz olsun.
Ne?
Göstereyim mi şeyi?
Paşam onu önceden alacaktım bak.
Abi tam 7'de
Randevu kağıdım nerede? Hani bakayım randevu kağıdı. Ha Mardin. Tamam doğru, tamam.
Cuma'yı aldım.
Tamam, sıkıntı yok sende.
<laughs> Bu lig bitmiş abi. Niye amına koyayım? Kaç kaç. Kaç kaç. Bir tane daha abi. Yok kardeşim, ben şu videoyu merak ediyorum. Buna gireceğim. 3 yaşında.